Bir şiirle ayrılacağım, hiç vaktinizi almayayım. Bir aşk şiiri. Kitabıma adını veren canı sağ olsun. Kalbe yazdım şiirleri, defter etmedim. Üzerini çizdi gitti, canı sağ olsun. Ben hep ona sahurdaydım, iftar etmedim. Orucumu bozdu gitti, canı sağ olsun. Yahşiydim, yaman oldum yarın gözünde. Koydu beni bir tarifsiz gamda, hüzünde. Bilemedim, veda varmış selam sözünde. Bilmem neden kızdı gitti, canı sağ olsun. Anlaşmıştık, beklemeye talip olmuştum. Vuslat değil, hasretinde huzur bulmuştum. Tebessümü bayramımdı, gülüşü muştum. Yüreğimi ezdi gitti, canı sağ olsun. Dedim ki ben karanlığın karasındayım. Gönlünün neresi boşsa orasındayım. Öğle ile ikindinin arasındayım. Akşamıma sızdı gitti, canı sağ olsun. Bana uzak olsun artık aşkın erdemi. Rıhtımına çekiliyor bir yorgun gemi. Yüreğinin ortasına yaptı türbemi. Hüvel baki yazdı gitti, canı sağ olsun. Cücesini üzdü gitti, canı sağ olsun. Çok teşekkürler, iyi akşamlar.